Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi BNB üzerinde nasıl bir short pozisyon kurdum, neler yaptım. Şu anda zaten pozisyonumuz hedefe doğru gidiyor. Hedefim benim 709 noktalarından ilk karımı alacağım. Bütün pozisyonumu kapatmayacağım. İlk karımı 709 noktasından alacağım. Hatta buradan alacağım. İlk kar noktama geldi arkadaşlar benim. Likiditenin olduğu yere geldi. 713-709 arası bu civardan ilk TP'mi alacağım. O önemli değil zaten, o alınır. Şimdi BNB üzerinde kurduğum short pozisyonunu göstereceğim ve yapmadığım hataları göstereceğim size. Çok böyle tricklerin olduğu bir yer burası. Çünkü fake olayları çok yüksek şu an. Fake atacaklar ki sizi pozisyona sokmayacaklar. Şu an yapmak isteyecekleri şey bu. Şimdi hemen pozisyonumu açıyorum. İlk başta pozisyonu inceledim ben. Şu maviyle çizmiş olduğum burası bir direnç alanı. Düşerken ve çıkarken yapmış olduğu hareket direnç alanıdır. Yani direnç ve destek alanı benim için aynıdır. Çıkarken red yediği yer, yükselmeden önce de düştüğü yer. Aynı yerden tepkilerini yapıyorsa burası bir direnç alanıdır. Şimdi bunların hepsi oldu, bitti ve BNB diyelim ki nerede? Buralarda başladı. Ben buralarda izledim BNB'ye short pozisyon kurmayı. Geldi, burada bir likidite bıraktı, geri düştü, çıktı, aynı yere iğne attı geldi, çıktı bir daha aynı yere iğne attı geldi. Şimdi burada normalde bunu ben 15 dakikalık izliyordum. 15 dakikalıkta şurada şöyle bir fake hareket vardı. Şu hareketleri yaptıktan sonra şurası normalde insanların short'a girmek isteyeceği yerdir. Yani genel olarak ben böyle izliyorum bazı YouTuber'ları falan. İşte Instagram'da önüme çıkan Reels'lerden herkes işte desteği aşağı kırdı. Şimdi tepkisini yaptı. Buradan düşecek. Şimdi buradan short'a girenleri ağlatacaklardı. Niye? Aslında benim giriş noktam da aynısı ama ben bazı şeylerin olmasını bekledim. Şimdi buradan short'a girdiniz diyelim. Stopunuzu nereye koyacaksınız? Şimdi buradan short'a giren stopu buraya koyar. Niye? Çünkü buranın artık bir daha üstüne çıkamayacağını düşünür. İşte buradan ne diyeyim? Şuradaki likidasyon hedefleri diyelim. Böyle bir short pozisyon, short pozisyon patladı. Yani bunu da böyle buradan böyle yaptığın zaman oradan girmenin anlamı olmaz. Ben burada biraz daha izleme yönünde kaldım. Şuradaki fair value gap'ı almasını bekliyordum çünkü. Fair value gap'ı alıp üzerine de çıkabilirdi. Altında da kalabilirdi. Hemen izledim pozisyonu ve şunu gördüm. Fair value gap'e temas ettiği anda çok hızlı bir şekilde tepki aldı. Bu da pozisyonun çok güçlü olmadığını, artık yavaşlaması gerektiğini gösteriyordu. Fair value gap'e bir iğne de attı, geldi, destekte vurdu. Bu desteği mesela ben buradan çizmiştim. O destek burayı korudu. Tekrardan fair value gap'e geldi ve burada artık düşen bir trend oluşturmaya başladı. Artık düşen trendimiz oluşturdu. Bu higher low oldu. Low'lar da lower low, higher low, lower low. Yani şöyle yazabiliriz. Burası higher low. Yani burasına da diyebiliriz. Higher low, lower low. Ondan sonra geldik. Higher low. Geldik. Lower low. Yani buradan ne anlıyoruz? Bu bir düşen trendde ve artık buna short pozisyon oluşturmak için daha rahat bakabiliriz. Şimdi ben de short pozisyonumu nerede oluşturdum size onu söyleyeyim. Buradaki şu higher low hareketinden sonra lower low'u yaptık. Şurası low. Onu da yazayım. Burası low.
Buradaki low'u yaptı. Higher low yaptı. Lower low yaptı. İşte ben short pozisyonumu burada aldım arkadaşlar. Burası benim short pozisyon oluşturmak isteyeceğim yer. O mavi direnci çektiğim yeri giriş noktam olarak belirledim ve artık bunun düşen trend olduğunu kabul edip burada bir short pozisyon oluşturdum. Short pozisyonumu oluşturduktan sonra stopumu fair value gap'in üzerine koydum. Kazancımın da ilk TP'sini ben genelde birkaç işlemle kapatmayı öneriyorum. Şimdi ilk pozisyonumuz nerede kapanacak? İlk pozisyonumuzun kapanacağı yer şurası olacak. 706 civarlarında ilk pozisyonumuz kapanacak. Ondan sonra da 695 civarlarında da pozisyonun yarısını kapatmış olurum. Ondan sonra buraya stopumu çekerim. Şu nokta stopum olur. Yani olay şuna döner. Bu şekilde ne yapmayı hedeflerim? Bu sefer gelirim. Şunu geri aldım. Burada almadığı fair value gap'leri hedeflerim. Şuradaki o fair value gap ile aynı zamanda 0.5 Fibonacci denk geldiği için 676 noktası benim için pozisyonlarımın hepsini kapatacağım yer olur. Yani o da bana ne kadar kazandırır arkadaşlar? Böyle uzar. 4.5 R kazandırır. Teşekkürler. Herkese selamlar arkadaşlar. BNB üzerinde bir short pozisyon inşa etmiştik. Şu an bu short pozisyonumuz hedefe ulaştı. Nasıl ulaştı? Çok basit bir şekilde ulaştı. Dün çekmiştim videoyu. Hemen ardından bir gün sonra düşüş geldi. Tam da benim istediğim gibi geldi. Hiç uğraştırmadı. İlk TP'mizi 695 noktalarında almıştık buralarda. Buradan aldıktan sonra ben kendim hemen her tepe yaptığımda bir daha shortladım. Şuralardan sattım. Sonra buralardan sattım. Benim için gayet karlı oldu. Şu an BNB ile bir işim kalmadı. Yeni pozisyon oluşursa, yeni bir setup görürsem, yani bir oluşum görürsem tekrardan paylaşırım. Ama şu anlık benim BNB ile işim bitti. Bundan sonra long tarafına bakacağım işin. Yani eğer gelirse stoplu bir şekilde dominansı takip etmem gerekiyor. Dominans da doğru bir şekilde hareketini aşağıya doğru hareket ederse longlara bakabilirim. Ama dominans eğer buradan geri bu kutuyu kazanıp onun üzerine durmaya devam ederse bu altcoin'ler için kötü gidişatın devamı olacak demektir. O yüzden beklemedeyim. Ne olacak, ne bitecek. Ama buralarda küçük hareketler yapabilirim. Onları size paylaşmam. Şimdilik bu kadar. BNB hareketimiz bu şekilde hedefe gelmiştir.